Merhaba hanımlar, bugün size güzel bir lif modeli yapımını göstereceğim. Hani kolay yapmak isteyenler, basit bir model yapmak isteyenler bu modeli rahatlıkla yapabilir. Değişik, farklı, güzel bir model. Evet. Şimdi başlamak için ilk önce alt sırayı siz lif büyüklüğünde zincir çekerek başlıyoruz. Ama ben size göstermek için küçük yapacağım. Siz yaparken hangi lif büyüklüğünde istiyorsanız o kadar zincir çekin. Zincirleri biraz gevşek çekelim ki oraya batacağız, fıstık yapacağız üzerlerine. Ben küçük bir model yapacağım göstermek için. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi ilk önce fıstık yapacağım. İlk zincirin yanındakine şuraya batıp iki tanesini alsak, alttan iki tanesini alsak daha kolay olur. 1, 2, 3, 4 defa sardım, fıstık yaptım hanımlar. Şimdi 3 zincir ötesine bir tane daha fıstık yapacağım. Toplamadan. Şimdi ilk zincir üstüne biraz zor olur. Ama sonrası çok kolay bir model. Yine 1, 2, 3, dörtlü fıstık yaptım ve hepsini bir topluyorum. Buradakini tutup tekrardan böyle ilmeği alabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum arada. Başına sarıp aynı battığım yere, sabit mi görünüyor mu tam? Aynı battığım yere tekrardan bir tane daha fıstık yapacağım. İkili ikili birleştireceğim çapraz şekilde. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Siz bu model fıstıkları hani biraz küçük olsun, hani eliniz sık olması lazım ki güzel olsun hanımlar. Hani gevşekte fazla güzel durmaz zannımca. Şimdi bir tane fıstık yaptım, toplamadığım ve 3 zincir ötesine tekrardan gidiyorum ve oraya da fıstık yapıyorum. İkili ikili toplanacak hep. 2, 3, 4. Böyle burayı tutup hepsini bir çekiyorum ve orayı oradan ilmek alıp hepsini bir topladım. Tekrardan 1, 2, 3. İlk sıra böyle devam ediyor hanımlar. Böyle bu şekilde. Tekrardan aynı yere fıstık yapıyorum.
2, 3, dörtlü fıstık ve 3 zincir ötesine 2, 3, 4 ve hepsini bir topluyorum. Böyle çapraz şeklinde gidiyor. Tekrardan 1, 2, 3 zincir. Aynı yere bir daha 2, 3 ve 4. Karşıya, yani 3 zincir ötesine bir tane daha fıstık yapacağım. İkili ikili toplanıyor yani. 1, 2, zincir kaçıyor. Hani ilk sıra zor oluyor. Bu modeli fıstık üzerine yapmışlar. Yani zincir çekmemişler. Fıstık üzerine yapmışlar. Bunu beğenmedim ben. Ben zincir üstüne yapmayı tercih ettim. Çünkü öyle olması lazım. Tekrardan 3 zincir çekip aynı yere fıstık yapıyorum. Ve bir karşıya atlayıp ikinci fıstığımı da oraya yapıyorum. 2, 3 ve 4. Hepsini bir topluyorum. Şimdi ilk sıramız ben bu kadar yeter. Böyle bu şekilde oluştu. Tersini çevirip ikinci sırayı yapacağım. Şimdi tekrardan bir tane fıstık yapıyorum bu ortaya. Şöyle şu şekilde oldu. Ortaya bir tane fıstık yapacağım. 2, 3, 4. Bu sefer hepsini bir topluyorum hanımlar. Fıstığı topladım. 3 zincir çekeceğim. 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. Bu kenar olduğu için bir tane fıstık topladım. Aynı yere bir tane daha battım. 1, 2, 3, dördüncüyü yaptım. Ve karşıya geçmem lazım çapraz oluşması için. Toplamadan fıstığı bir de karşıya batacağım. 1, 2, 3, 4. Hepsini bir topluyorum. İkisini bir. Bu şekilde. Modelimiz çıktı sayılır. 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum.
2, 3, 4. Bir tane de karşıya batmam lazım. Karşı fıstık, iki fıstığın birleşim yerine şuraya görünüyor mu? 1, 2, 3, dörtlü fıstık yapıyorum. İkisini bir topladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. 2, 3, 4. Bir tane de karşıdan alıyorum. İkili ikili dediğim gibi yanlarda bazen tekli olabiliyor. Çünkü yan olduğu için yan taraflar. 4 oldu. Hepsini bir topladım. 3 zincir çekeceğim. Şimdi ben yaptığım 3 zincir çektim. Yan tarafa geldim. Burada aynı yere bir tane batacağım. 2, 3, 4. Hani devam etmediği için böyle bir tane yaptım, bıraktım. Sonra farklı bir renk ip alacağım. Böyle bu şekilde çaprazlar oluştu hanımlar. Beyaz renk tercih ediyorum. İpimi buraya sabitleyeceğim. Şöyle bir de zincir çekeyim, tam sabitlensin. Şimdi buraya fıstık yapacağım. Aynı olduğu yere. 2, 3, 4. 4 tane fıstık yaptım. Şimdi bunu karşıya da yapmam lazım. Zincir çekmeden 1, 2, 3 ve 4. İkisini bir topladım. Bu şekilde 3 zincir çekeceğim. Ve aynı yere bir daha batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Aynı yere bir daha battım. 2 fıstık toplayacağım. Şimdi de karşıya batıyorum. Çapraz oluşması için. 2, 3, 4. Hepsini bir topluyorum hanımlar. Yani ikisini bir topluyorum, hepsini bir derken. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha fıstık yapıyorum. 1, 4. Bir de karşıya batıyorum. 2, 3, 4. Hepsini bir topladım. Tekrar 3 zincir. Bu şekilde devam ediyor. Basit bir model. 2, 4. Şimdi karşıdan yine karşıya geçtim. Oradan da 3, 4 topladım.
3 zincir çekiyorum. Böyle birleştirdikten sonra hep 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir tane de karşıya batıyorum. Bu defa yanlarda tek yapmadık. Hep çift, çift yapılmış oldu. Yani çift fıstıkla bitirdik. Bu şekilde şimdi bir zincir çektim. Tersini çevirdim. Tekrardan fıstık yapıyorum. Tepesine. Bunu topluyorum. Bu fıstığı topluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. 2, 3, 4. Karşıya geçtim. Karşıya atladım. Zincir çekmeden, toplamadan hepsini bir topladım. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. 3, 4. Karşıya geçtim. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde topladım. 1, 2, 3. Aynı yere bir daha. 2, 3, 4. Karşıya bir daha. 1, 2, 3 ve 4. Topladım. Çok basit bir model ama güzel. Aynı yere batıyorum tekrar. 2, 3, 4. Karşıya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde tekrar 3 zincir. Burayı tek yapacağım. Bu sırada tek geldi fıstık. Çapraz oluştu. Fıstığımı yaptım. Şimdi diğer rengi almam için böyle yapıyorum. Pembeyi böyle bu şekilde aldım hanımlar. Böyle bu şekilde. Tekrardan buranın başlangıcını göstereyim. Tersini çevirdim ve pembe sırama gidiyorum. 3 ve 4. Bir de karşıdan alıyorum. 1 çapraz oluşması için 2, 3 ve 4. Topladım. 2, 3 zincir çektim. Aynı şekilde devam edecek. Ben size Yanları, şeyin kenarını göstereyim. Bu şekilde devam edin. Yani çok basit güzel bir model. Böyle bu şekilde oluştu. Sırayla 2 ondan 2 ondan gideceksiniz yapmak isterseniz. Şimdi ben size şöyle şurayı sökeyim. Şu kenar nasıl yapıldığını göstereyim ki tam model olsun. Böyle burada mesela nasıl yapmışız? Şimdi burada iki fıstık toplanmış. Oraya trabzan yaptım. Yanında bir zincir çekmiştim. Trabzan yaptım. Sonra 1, 2, 3. 3 zincir yeterli sanırım. Elim gevşek. Böyle çirtik yaptım. Sonra arada zincir çekmiş mi bakayım. Bir tane çekmiş. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan, böyle gevşek şekilde trabzan çekin. 1, 2, 3 zincir çekin ve tepesine çirtik, başına dolamadan batın. Bir zincir çektim. Aynı yere bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan söyleyeyim, öyle söyleyeyim. Şimdi bir tane zincir çektim. İkinci birleşim yerini şuraya başına dolamadan batıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp burada birleşme yerine bir tane başına bir defa dolayıp iki defa da çektim. Trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepesine başına dolamadan battım. Bir zincir çektim. Bir tane daha trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Böyle çirtikli trabzan yaptım. Bir tane de 3 tane oluyor böyle çirtikli trabzanlar. Bir zincir çektim. Burada ikisinin birleştiği yere batıyorum. Böyle bu şekilde battım. Başına dolamadan bir zincir çektim. Karşıda tek kalmış. Oraya da aynı şekilde 3 defa çirtikli trabzan yapacağım. 1, 2, 3, bir zincir, bir trabzan, 1, 2, 3 zincir. Böyle bu şekilde bir zincir çekip şuraya batıyorum onunla. Başına dolamadan böyle. Aslında bu yan tarafı 4 tane de yapabiliriz. Dönüyor ya. 1, 2, 3.
Bir zincir çektim. 4 tane yaptım bu köşeyi. Buraya ikisini birleştiği yere. Ben de bir aydır grip var. Hiç geçmiyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir zincir çektim. Bu birleşme yerine yine aynı şekilde trabzanlı çift. Burayı da göstereyim. Yan taraf gösterilmiş olsun. 1, 2, 3. Böyle bu şekilde. 2, 3. Siz elinizin sıkılığına göre 4 tane de zincir çekebilirsiniz. Bir zincir çektim. Bu araya battım. Yanlış olmasın diye bakıyorum. Tamam, bu şekilde. Çok küçük bir <laughs> model oldu ama kusura bakmayın. Göstermek için hani video uzun sürmesin diye böyle yaptım. Böyle bu şekilde kenarları da bu şekilde yaparsınız. Böyle. Ben size bunun sayısını da söyleyeyim. Kaç tane çapraz fıstık olduğunu ona göre yapın. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 8, 9, 20, 21, 22, 24 tane. 24 tane çapraz fıstık. Zincir üzerine 24 tane çapraz fıstık yaparsanız bence bu lifin modeli, boyutu ideal. 24 tane çapraz fıstık yapın zincir üstüne. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İstediğiniz bir model varsa fotoğrafını mesaj bölümünde YouTube sayfama gönderebilirsiniz. Modeli çıkarabilirim, gösterebilirim. İyi günler dilerim.